Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız bugün?
İyiyiz. Bomba gibiyiz. Sizler nasılsınız çocuklar?
Biz de iyiyiz hocam. Hocam bizim birkaç sorularımız var.
Aa süper. Sorun bakalım çekirgeler.
İlk sorum şu hocam.
Hı hı.
Amerika iknada neden bir numara?
Aa, güzel soru. Aslında ikna ile yönetiyor Amerika dünyayı ve çok güzel bir soru yakalamışsınız. Amerika neden iknada dünyanın bir numarasının cevabını almak için Amerika'nın kuruluşuna kadar gitmemiz gerekiyor. Çünkü Amerika bugünkü gibi böyle cezbeden, kendine çağıran, böyle müthiş fırsatlar sunan bir ülke değildi. Amerika ilk keşfedildiğinde tabii ki verimli toprakları falan olan bomboş bir kıtaydı. Aslında Kızılderilileri saymazsak tabii bomboş bir kıtaydı. Sonrasında koloniciler oraya yerleşmeye başladılar ve kıtada artık insan gücüne ihtiyaç vardı. Çünkü çiftlikler oluşmalıydı, nüfus artmalıydı. Artı oranın yerlilerinin bir şekilde topraklardan uzaklaştırılması gerekiyordu. Dolayısıyla da insan gücüne ihtiyaç duyuldu. Bu insan gücünü temin edebilmek için de Avrupa'da, Afrika'da ve diğer ülkelerden çok ciddi bir insan toplama faaliyetine giriştiler. Bu faaliyetleri yürütürken Amerika aslında iknayı kullandı. Yani onlara geniş topraklar, dini özgürlükler, sınırsız iş, imkan ve vaat olanakları sundu. İnsanlar bunlara kandı ve Amerika'ya akın etmeye başladılar. Fakat tabii insanların Amerika'ya akın etmesiyle beraber şöyle bir sıkıntı çıktı ortaya. Oradaki koloni hükümetleri şunu gördüler. Yani Hollanda'dan, Fransa'dan, Rusya'dan, oradan buradan o kadar çok insan gelmeye başladı ki bunların anlamı şuydu. Farklı dinler, farklı kültürler, farklı inanışlar, farklı yaşayışlar, farklı büyüme şekilleri, aile yapıları ve siz bütün bu farklılıkları bir araya getirerek onları tek bir amaç ve tek bir güç doğrultusunda, yani üretim gücü doğrultusunda çalıştırmanız gerekiyordu ya da onları yaşatmanız gerekiyordu. Dolayısıyla da bu noktada baskı, şiddet, tehdit ya da farklı argümanlar sık sık kullanılıyordu. Fakat koloni hükümeti insanları öldürerek, baskı altında tutarak, tutuklayarak, döverek ya da işkence yaparak aslında insanların bir şeyleri yapmaya ikna olmadıklarını görmeye başladı. Onları bir şeylere kendi istekleriyle ikna ettikleri zaman çok daha yüksek verim alabileceklerini, hem insanların mutlu olacağını hem de kendilerinin çok daha yüksek performansla işlerini halledebileceklerini gördüler. Dolayısıyla da toplanma özgürlüğü, basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü çerçevesinde iknayı Amerikan Anayasası'nın tam ortasına yerleştirdiler. Aslında süreç böyle devam etti.
Peki hocam, dış politikada Amerika bunu nasıl uyguluyor?
Aa, çok güzel bir soru. Aslında dış politikada Amerika bunu iki şekilde uyguluyor. Yani ikna faaliyetlerini şöyle. Bir, ciddi bir ticaret savaşı var. Dünyada biz farkına varsak da varmasak da çok ciddi bir ticaret savaşı var. Bu ticaret savaşı şöyle. Bir yerde bir üretim meydana gelecek ama bu üretim eğer farklı bir ülkede meydana gelirse o üretimi satın almak ya da o teknolojinin gerisinde kalmak ya da oraya para aktarmak gibi böyle bir güç transferine neden olabilecek. Amerika bunun önüne geçebilmek amacıyla orada çok ciddi propagandal faaliyetler uygulayarak beyin göçünü yaratıyor. Ve bu beyin göçü sayesinde aslında kendi ülkesinde yeşerip yetişecek ve oraya katkı sağlayacak birçok insan Amerika'ya transfer oluyor. Amerika buradaki ticaret savaşlarını yönetebilmek adına o transfer olan beyinlerle geliştirdiği ürünler, işte efendim şunları bunları da pazarlama denilen bilim dalıyla bütün dünyaya satıyor. Pazarlama o kadar güçlü bir bilim dalı ki çok daha iyisi, çok daha mükemmeli değil, bilinç altında yerleşmiş olan markalar, imajlar, statüler ya da toplumsal bağlamlar üzerinden hareket ederek bir kurgu yaratıyor ve bu kurgu üzerinden de ciddi satışlar, karlar, paralar kazanıyor. Amerika'nın yürüttüğü birinci durum bu. İkinci tarafta da bu duruma bazı ülkeler yanaşmak istemiyorlar ya da bazı ülkeler isyan etmek istiyorlar. O zaman bu ülkelerin de buna ciddi anlamda adapte olması gerekiyor. Fakat tabii Amerika bütün bunların hepsini nasıl yapıyor? Farklı dillere, farklı kültürlere ya da farklı inanışlara sahip insanlar işte bu geçmişten getirdiği tecrübesini kullanıyor. Bunu da şöyle uyguluyor. Hatta bununla ilgili bir mizansen anlatılır. O da şu: Amerika'da köle çiftlikleri var. Köleler inanılmaz bir baskı ve şiddete maruz kalarak yaşıyorlar. Fakat köle çiftliklerinin hemen hemen hepsinde inanılmaz isyanlar ve sahiplerini öldüren köleler var. Sahiplerinin öldürdüğü bir sürü köle var. Kan gövdeyi götürüyor. Fakat sadece bir tek çiftlikte ve Amerika'nın en büyük çiftliğinde çıt yok. Bu tabii çok ciddi bir merak uyandırıyor insanlarda. Yani diyorlar ki bu kadar çok köle var, bu kadar çok çalışan insan var fakat hiçbiri isyan etmiyor ya da çiftlik sahibine saldırmıyor. Peki bunun sırrı ne? Bu ciddi anlamda bir meraka neden oluyor. Amerikan Senatosu davet gönderiyor. Çiftlik sahibine diyorlar ki gelin lütfen bu işin sırrını bize anlatın. Yani biz merak ediyoruz, bunu nasıl yapıyorsunuz? Çiftlik sahibi Amerikan Senatosu'na gelip konuşma yapıyor ve diyor ki bunun aslında sırrı çok kolay. Ben diyor kendi kölelerimi şöyle yönetiyorum. Uzun boyluyu kısa boyluya, kıvırcık saçlıyı düz saçlıya, açık tenliyi koyu tenliye, kadını erkeğe, çocuğu büyüğe, büyüğü çocuğa, yaşlıyı gence, genci yaşlıya düşman ediyorum. Böylelikle birbirleriyle çatışıp uğraşmaktan bana ayıracakları vakit kalmıyor. Aslında Amerika'nın en iyi açıklanılan politikası bu. Yani ülkeler, insanlar ve diğer kişiler arasında yaratılan bu kaostan dolayı hiç kimse Amerika'nın bu giden hegemonyasını ya da bu gücünü sorgulamak ya da onu alt etmek üzere kafasını kaldıramıyor. Dolayısıyla Amerika, toparlamak gerekirse çocuklar sorularınızı, Amerika geçmişten getirdiği tecrübelerini propaganda ve ikna yoluyla kendi içinde hem de bütün dünyada uygulayarak aslında dünyada iknanın bir numarası oluyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim çekirgeler. Haftaya yeni bir konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.